Evet arkadaşlar. Burada bizim bir bebek robotumuz varmış. Hulkbuster adı da. Bu bebek robotumuzun bir korkusu varmış. Cinlermiş. Bu robot cinlerden çok korkuyormuş. O yüzden cinlerden bunu kurtarmamız lazım. Hemen cinlerle dövüşelim. İnşallah dayak yemeyiz çünkü bu dövüşmeyi daha yumruğu bilmiyor. Eğer ölürse abisini çağıracağız. Abisi döver inşallah. Bilmiyorum valla. Vurma, vurma cin abi. Canım acıyor. Hayır, dayak yiyorum, olamaz. Dayak yiyor. Dayak yiyor oğlum bu. Ne oluyor? Hayır. Canım çok acıyor, lütfen yapma. Hayır yapma. Canım çok acıyor. Olamaz. Kafamı sıyırdım ya. Bu ne ya? Aa, kırmızım da oldu ama başamıyorum. Hayır. Bir dayak yiyorum. Yardım edin. Yardım eden yok mu? Oğlum bu hala dayak yiyor. Hala mı dayak yiyorsun oğlum sen? Ölme. Oh, hayvana bakın öyle. Hayır. Lütfen Ayaş abi yardım et. Etmeyeceğim. Aa! Ay, sinirlendirdin beni. Ne bağırıyorsun? Arkadaşlar dayak yiyor bu. Dayak yedi ya. Orada gülmekten öldüm arkadaşlar. O neydi ya? <laughs> Ya gülmekten öldüm arkadaşlar. Bu abisini çağıracakmış. Abisi de kocaman böyle heybetli duruyor ya. Öküz gibi abisi de. <laughs> Oğlum hala mı ağlıyorsun sen? <laughs> Oğlum bu deli çıktı ha. Neyse. Yaşıldan. Yaşılcın. Arkadaşlar orada nasıl bağırmıştı, gülmekten öldüm vallahi. Seni bir yerine koyalım. Bunu da fırlat şöyle git. Abi, abi. Efendim. Beni cinler dövdü. Ya ne uyduruyorsun? Cinler gerçek değillerdir ki. O abi ya, inanmıyorsan git. Tamam bakayım, döveyim şunları. Seni mi dövdüler? Evet abi, ağzımı yüzümü kırdılar.
Neyse arkadaşlar, bir gideyim ben de. Arkadaşlar inşallah ölmem. Boyum uzun. İnşallah, hadi gidiyorum. Yerime geçeyim. Dur, geçemedim. Oğlum koltuğu mu koymadın geri zekalı? He, koymamışım abi. Koyayım. Tık tık tık. Koydum abi. Heh. Şimdi. Demek ki sensin o benim kardeşimi döven. Ben kardeşim kadar aptal değilim. Gerizekalı kardeşini niye aptal diyorsun? Bilmiyorum vallahi. Şimdi görürsün lan sen gününü. Sen nasıl benim kardeşimi görürsün? Dövebilirsin beni ama kardeşimi dövemezsin. Al bu lazer ışınını. Bunu da al. Ah ah, ama canım acımıyor. Onun senin ona işleyen bombalar bana işlemez kardeş. Şunları da at istersen. Atom bombasını at. Atarım bak atom bombasını. Tamam ya, o kadar değil, ölürüz ikimiz sonra. Al bunu da al. Bunu da al bunu. Sen nasıl benim kardeşim döversin he? Al bunu da. <laughs> Benim kardeşimi kimse dövemez. Benim kardeşimi dövenin ağzını yüzünü kırarım diyor arkadaşlar bu. Evet kırmızı. Abi beni bu önündekiyle savaştırmayacaksın değil mi? Onunla savaştıracağım, ne var ki? Korkunç değil ki. Bunun ağzına bir tane kafayı koyarsın ölür ha. Şu kadar bir çürük kadar boyu var zaten. Sadece uçağı var bir tane, uçağı da sen savunmayı biliyorsun. Kardeşimle konuşabilir miyim, izin verirsin? Konuş. Dur koyayım ya. Abi onu dövdün mü? Dövdüm kardeşim, dövdüm dövdüm. Arkadaşlar sessiz olun. Koltuğu çıkaracağım. Tık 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 tık. Dur. Arkadaşlar ben oturayım. Aa, oturamıyorum lan geri zekalı. Niye koymuyorsun? Bro sen bir çekilir misin? Niye koymuyorsun oğlum koltuğu? Ver lan koltuğu. Kendim koyacağım ha. Oğlum koltuğumu bozdun lan. Koltuğu bozmuş. Heh. Koltuğun ayarlarıyla oynamış bu.
Demek ki sen benim küçük kardeşim cini döversin. Lan sizin sülale ne kadar büyük bir şey ya. Kaç kişi yaşıyorsunuz siz? 15 kişiyiz. Neyse ya, devamı da yarın devam. Çünkü bu hayvan gibiymiş. Baksanıza, bunun sülalesi de var üstüne. Ha, ne oldu, dayak yiyorsun? Biz dayak yeriz sonra at. Bize tokat atsana, biz çiçek atarız kardeş ama mezarına. Ya kardeşim, o bombalar bana işlemiyor. İstediğiniz kadar o bombalardan atın bana. O bombaları ben atarım, siz değil. At at. At. O bombayı da at. Birazdan patlayacağım. Gel bakalım buraya. Önce elektrik. Sonra patlatma kardeş. Dayak yiyor olabilirim ama kardeşim için her şeyi yaparım. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Bunları da al keko seni. Al bunu da. Ne oldu? Arkadaşlar, bugün bütün cinleri dövdük. Videomuz buraya kadar da hepinize görüşmek üzere.